Ne yaşıyoruz şu an? Aşağı okumaktan ben kayıtta mıyım? Ha, kayıttayım. Aşağı okumaktan mal oldum da. Kanlay mı? Zina harekatçısı mı? Kanlay. <laughs> Disputed'dan çok güzel bir cevap. Jungle bozdu. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bir Master Yi oynayayım dedim. Şimdi banlayacaklar. Onu ben bir daha okuyayım. Benim vuracağım crit hasarı kadar mı A D vuruyor? Crit vuracağım da mı A D vuruyor? Yoksa direkt A D mi, <laughs> A D mi vuruyor? Direkt A D vuruyorsa karlı. Bizim takım güzel. Bizim takım güzel. Karşıda da Jax var. Yüce Asa Jax var. yüz K Jax var. altı yüz K <laughs> yüz K benim var. Abi bu rakip ne? Ya şu League of Legends'da her şu saniye gördüm aklımda Hayko Cepkin'den çalmaya başlıyor. Üf. Kiki taşıyacak bu oyunu. Kiki kim lan? Bizde değil. Bizde değil.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Kiki diye biri yok dışarı. Ne lan? Irelia uzak dur canım. Arkandan Jax geliyor haberin olsun.
Run. Güzel kardeşim kaçma. Kaç kardeşim, tamam. Kardeşim. Al. Çok teşekkür ederim Vayne bu arada beni oradan çıkardığın için. O adam gelse görürüm herhalde. Göremezmişim. Şu an <laughs> gelirse tokatlar beni yalnız. Gelmiyor gelmiyor. Geliyor mu lan? Geliyormuş. Lan bir kaçma bir. Of. Sinir etti adam ya. Şimdi kaçıyor. O beni keseceğiz ama ben kaçamayacağım ama. Sinir oldum adama. Lan bu adam hesap mı satın almış? Daha şeyini bitirmemiş. Lan kestin madem ben niye geldim ya? Hadi lan dönmedi. Ben dedim size bak <laughs> böyle olacak diye. Ben böyle olacak diye dedim. Ultim yoktu. Ultim olsa alıyormuşum bu arada. Ultiyi boşa attık. Görüyor mu lan o burayı? Görüyor burayı. He. Hı. Duydum. İyi geceler ablacığım. Kapıyı kapat. Master Yi. Dur. Botta ejder var. Dön bota.
Ben bunu alırım bu arada. Kaç? dokuz yüz vuruyor değil mi artık? Ben de şey alayım bari, alamet alayım. <laughs> Ne kadar kötüler ya diyor. Oğlum onlar kötü değil, biz fazla iyiyiz. Öyle düşün. Bu adam nasıl benden önde diyecektim. Adamın dört kili varmış. Niye açamıyorum? Ya evet kule bana vur. Of. Q atabil- Q atabilirdim sanırım. Emin değilim. Onlar halleder orada. Ben ejder alayım. Ben videonun başında buldum. Paylaşırsam bu videonun adı en kolay Master Yi maçı. Teslim oldu. Ahri nerede? Ne kadar hasar vurmuşum? Hasar vurmuş muyum? <laughs> Support benden fazla. Evet. E peki o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.